Zorlama beni, seni başkası her gece gözlüyorken. Şşş, dön diyemedim. Önleyemedim ama gittiğin o geceyi gururu yıkıp da gel diyemedim bak. Yine gözlerim parçalı bulut. İstersen kapa parçamı unut. Elimde neşter kesmeye hazırım. İçimde son kalan o parçanı bulup uyuştur aşkını derine ver. Git gözüm görmesin o güzelliğini. Yeniden sen diye deliremem. Bana hak ver ya da al deş beni. Yanındakine ver. Ben beni çıkarıyorum o dip kuyudan. Sen çek elini benden. Acıları üzerime siz saldınız. En büyük hatanız kör sandınız ama değilim. Siz ne anlarsınız? Elini ver bana, bu son dansımız. Kahretsin yine terse bak. Doğadaki renklerim hep sana. Siyaha çalan penceremdeyim, gölgeni izleyip her sabah. Bir gün de git bana yazdırma. Onunla evdesin her gün. Dönülmüyor aşk binince inada. Kaçıncı yoksa iş ekleme bir daha. Uzaktayım. Zaten seni sevmek eşitti en büyük günah. Gözünde bal gibi suçluydun.